Enerjik bir şekilde güne mi başlamak istiyorsunuz? Yeni bir alışkanlık kazanmak istiyorsun ama bir türlü başlayamıyor musun? Belki erken kalkmak, belki daha fazla su içmek ya da spora başlamak. İşte sana bir koçun vereceği en basit ve en etkili tek bir kural. Unut o büyük hedefleri, o karmaşık planları. Sadece şunu yap. Başlamak istediğin alışkanlığı ama sadece iki dakika boyunca yap. Evet, yanlış duymadın. Sadece iki dakika. Kitap mı okumak istiyorsun? Sadece bir sayfa oku. Spora mı başlamak istiyorsun? Sadece iki dakika boyunca olduğun yerde yürü ya da birkaç şınav çek. Erken mi kalkmak istiyorsun? Alarmını sadece iki dakika erkene kur. Bu tekniğin güzelliği, başlamanın önündeki en büyük engeli, yani o ilk adımı atma direncini kırmasıdır. İki dakika o kadar kolay ki hayır diyemezsin. Unutma, bir alışkanlığı oturtmanın sırrı her gün küçük bir adım atmaktır. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Bu basit kuralı bugün dene ve değişimi kendin gör. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hoşça kalın.